Herkese merhaba arkadaşlar. MaçVvakti kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Ankaragücü karşılaşmasında sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Evet, Sungur üzgün, Ersin üzgün, Beşiktaş üzgün. Az önce Beşiktaş maçından çıktık ve yine malum olaylar yaşandı. Ama şimdi Fenerbahçe'deyiz. Fenerbahçe senin zevkini, e, şevkini yeniden yerine getirmesi dileğiyle, iyi oyunuyla Sungur. Ben bugün Fenerbahçe'den çok umutluyum, çok coşkuluyum. Ya sabahtan beri Fenerbahçe besteleri dinliyorum, taraftar dinliyorum, bizim eski maçları izliyorum. Hatta Beşiktaş üç üç maç biten genç Fenerbahçeliler performansını izledim. Öyle gaza geldim ki anlatamam sana. Ya bugün çok coşkuluyum. Son iki haftadır da zar zor kazanıyoruz, iyi oynuyoruz ama skoru bir türlü elimize alamıyoruz. İnşallah bugün eskiye döneceğiz. Bugün dört beş atıp kazanacağız diye umuyorum. Başarılar Fenerbahçe'm, ayağına taş değmesin Fenerbahçe, maşallah Fenerbahçe'm demeye devam ediyoruz. Sana laf atıyorum Sungur. Ne düşünüyorsun?
Onurcuğum, Fenerbahçe'nin bugün öyle güzel goller atması lazım ki jeneriklik falan benim bu bozuk motivasyonum yerine gelsin. Çünkü ben bir futbol severim. Beşiktaş'ı tutsam da ister istemez yenilince üzülsem de güzel kaliteli futbol her zaman benim ufkumu açıyor, yüzümü güldürüyor.
Bu sene Fenerbahçe bunu sana çok yaptı galiba.
Ben kesinlikle Fenerbahçe yapıyor, Galatasaray yapıyor. Güzel bir hani kızışma var. Siz lidersiniz, Galatasaray peşinizde, avarajla lidersiniz. Müthiş bir kızışma var. Fenerbahçe kendi evinde hata yapacağını düşünmüyorum. Sonuçta liderliği hala bırakmak istemiyor. Yani hiç şüphem yok. Fenerbahçe rahat kazanacaktır. üç beş tane atar diyeceğim de geçen Samsun maçına <laughs> dönmesin. Geçen de aynısını dedim.
Allah korusun, Allah korusun.
bir bir mi ne bitti? Ya ben kaliteli futbol izlemek istiyorum. Fener bugün inşallah bize izletecek. Ee, diyebileceğim bir şey yok. Skor tahmini vermek e, zorunda kalırsam da üç bir diyeyim.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. İyi geldiler ya.
Offside olabilir mi?
Çıkma Livakovic, çıkma.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Çıkma, ne gerek var Livakovic, ne gerek var ya?
Penaltı. Net penaltı. Şaibe yok.
Olmayan pozisyon, olmayan pozisyonu penaltı yaptın oğlum. Niye böyle yapıyorsun ya? Yıllarca Altay bunu yaptı, şimdi tövbe estağfurullah.
Ana. Ankara Gücü'nün başında şey var ya. Offside mi?
Yok ya, değil ya.
Yok ya. Ankara Gücü'nün başında Emre Belözoğlu var ya şimdi. Yenilirse sattı etti, anladın mı?
Ya klasik, klasik.
Net penaltı.
Penaltı, penaltı.
Adam da almış. Bak. Biraz da ayağını arkadan sürttürmüş.
Yani gerek yok ki zaten dar alanda adam yani. Mert de kovalıyor. Niye çıkıyorsun ki sen?
Arkadaşlar, Fenerli kardeşlerim alınmasın sakın. Sadece şu an Burak kardeşim burada yok ya. Olsaydı nasıl sevinirdi? Orası bir puan kaybında Galatasaraylı kardeşlerim nasıl sevinirdi? Onun taklidini yapacağım, Fenerli kardeşlerim alınmasın. Tolga Ciğerci! Tolga Ciğerci, Tolga, Tolga, Tolga. Burak olsaydı böyle yapardı. Saygılar Burak'cığım. Ben olsam üzülürüm. Tekrar.
Ya Livakovic bu golü sen yedirdin oğlum. Boştan yere gol yedirdin bize ya.
Dzeko'nun hiç kafayla golü var mı ya böyle çıkıp?
Var da az var yani. Gol!
Gol lan.
Gol be! Gol be! Mükemmel. Abi bu adamın ortaları buna yol açıyor işte. Bu adam öyle bir orta açıyor ki top zaten hiç kimseye değmese top ağlara gidiyor yani. Kaleye gidiyor.
Ya bak bu çocuğu Başakşehir'de izledim. Roma'da izledim. Bu çocuğun ayağı var ya tuhaf bir şey oğlum, top bir şekil gidiyor ya.
Ortaları mükemmel. Ya harika bir tekniği, orta tekniği var.
Şuna bak ya, kimse dokunamadı. Kaleci maleci kafayı yediler hepsi bak.
O offside'da da yakından uzaktan alakası yok.
Alakası yok.
Çok güzel gol bu arada.
Vallahi güzel gol. Cengiz. Helal olsun Cengiz. Esrarengiz. Olaylar olacak baba.
Ya zaten bizden bir oyuncunun kafaya çarpsa direkt gol. Çarpmayınca da zaten en kötü kaleye gidiyor top, anladın mı? Kaleciyi şaşırtıyor. İyi oldu çünkü kötü başladık. yirmi birinci dakikaya kadar bu gol birazcık toparlar. İyi oldu.
Nerede ki Dzeko yok ki.
Çok iyi. Aa! Oğlum bomboşsun.
Serdar vurmuş. Ben Dzeko sandım ya.
Lan kaleyi tutturamamak imkansız orada. Kaleci de çıkmadı ki. Bomboş kafa vuruşu. Aa, yazık günah. Ferdi birebir yaparsın. Çok iyi. Hadi hızlı düşün. Hiç.
Ya Fenerbahçe var ya.
Bak bir saniyede ceza sahasına giriyoruz ama orada birazcık bocalamaya başladık son haftalarda.
Fenerbahçe bana neyi hissettiriyor biliyor musun? Arkadaşınla PlayStation oynarsın. Sürekli kanattan köşeden gelir içeriye pas. Sürekli kanattan gelir içeriye pas. Bunu hissettiriyor ve bu şekilde geldiğin zaman golü bir yerde bulmaman mümkün değil.
Ya golü buluyorsun ya penaltıyı alıyorsun işte.
Aynen öyle. Yani Fener'in taktiği kanatları kullanma, topla oynamı bilmiyorum. Ama doğru bir taktik, helal olsun.
Rakip ceza sahasına paslaşarak gir.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Lan alıyordum be. Dzeko'nun savunduğu yeri gördün mü?
Hmm.
At araya. Hadi bomboşsun. Bomboş Dzeko lütfen. Ya Dzeko yani sen bu başa baş kaçırdıklarını yemin ediyorum. Başka yerde kaçırmıyorsun yani.
Geçen hafta da kaçırdılar. El var, el var, el var.
Vur Cengiz vur ve gol! Cengiz Ünder. Abi on beş milyon veririz ama beş altı maçı alır şampiyon yapar. Ama şampiyon yapar işte.
Sana bir şey diyeyim mi? Gol olmasa penaltı. Çünkü adamın eline değdi Dzeko'nun ilk şutunda.
Ben onu görmedim de.
Ee,
Cengiz işte abi. Cengiz Cengiz.
ya bilmiyorum ya. Bu adam çıkıyor bir yerlerde bir şov yapıyor. Şurada yok, faul yok.
Faul yok.
Offside falan yok.
Dzeko ama şunu nasıl kaçırıyorum kurban olduğum ya.
Dzeko bunu nasıl kaçırdı bilmiyorum. Geçen haftalarda da kaçırdı. Çok şaşırtıyor bazen. Bak şurada el vardı, iyi bak. Tadic'in şutuna iyi bak.
Yok oğlum, nerede el var?
Adamın elinden gel bak şimdi iyi bak.
Şurada yok.
Gördün mü?
Yok la, el yok orada da gol oldu. Ya boş ver adam hem pe o zaman yok oğlum, hem penaltı hem gol o zaman ya.
İyi bak. Gördün mü? Ya gol zaten de adamın eline sekiyor yani orada. Ya bak.
Çok şükür ya. Ya Fred olmayınca bizim pas istatistiklerimiz çok düşüyor. Gerçekten bir şey oluyor yani.
Orta sahayı domine edecek adam yok. Krunic şu an alışamadı.
O bizim Fred bizim yani o ya takımın güvenini de arttırdığını düşünüyorum gerçekten.
İsmail tek başına kaldıramıyor.
Oyun anlamında da atak pozisyon olarak da birazcık daha düşüyor. Fred'li Fenerbahçe ile Fred'siz Fenerbahçe çok farklı. Yani şu Fred olmadığı sürede en en az zayiatla çıkmamız lazım yani. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda Fenerbahçe'nin bariz bir üstünlüğü var. Oyun üstünlüğü var. Ee, çok hızlı reaksiyon gösterdik. Bu beni çok mutlu etti. Böyle devam. Güzel. Cengiz Ünder ayağına sağlık, emeğine sağlık. Bu arada taraftarımıza yani buradan kocaman kocaman sevgiler. İnanılmazsınız, müthişsiniz. Elinize, emeğinize, boğazınıza sağlık. Bunu söylemek istedim çünkü unutuyorum videolarda bazen. Sungur sen hemen e, yorumunu nedir?
Ya aslında dediğin gibi on üçüncü dakikada golü yedikten sonra Fenerbahçe çok hızlı bir reaksiyon gösterdi. on üçüncü dakikadan itibaren kontrolü eline aldı. Topu rakip ceza sahasına ve rakip alana yıktı. Bu golü de getirdi. Cengiz'in gene on beş milyon eder mi sorusunu attığı iki golünden verdiği cevap. Yani Fenerbahçe müthiş oynuyor ya. Tadic'in şutu, Ferdi'nin deneyişleri, Dzeko'nun baş başa kaçırıcısı falan, yani anlatacak çok şey var. İkinci yarıya saklamak istiyorum çünkü konuştukça uzayacak.
İkinci yarı görüşürüz o zaman.
Fenerbahçe gene şaşırtmıyor. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Çok iyi be, çok iyi oğlum. Çok tertemiz, çok tertemiz ama Dzeko. Ama Dzeko ağlarım ama şu hata yani gelişimine, pozisyonun oluşumuna yazık ya. Günah yani, günah bunlar.
Fenerbahçe her zamanki gibi geldi. Kanadı çok güzel kullandılar. İçeride Dzeko'yu çok güzel bomboş buluşturdular.
Bir daha, bir daha.
Dzeko vuramadı.
Vallahi günah ya. Devam, devam.
Ya
Szymański vur kaleye.
orada gidip adamı nasıl nişanlıyorsun?
Ben de anlamadım.
Köşe boş ya.
Ben de
Dzeko var bir şeyler Dzeko.
Tut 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 tut, öyle kullanma, tut topu. Oğlum gidersin sen ya. Ya of. Mükemmelsin. Ama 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 <laughs>
Vursana çocuk, vursana.
ya ikinciyi çok aşırdın ya. At önüne.
Lan ne dribling attı helal lan Emre Mor.
Oğlum bakarak verin şu. Of! Of be!
Of be.
Oğlum o nasıl ortaydı, ben çıktı zannettim lan. Adam ayağa göndermiş tam.
Vuramadı ya. Ya Emre ama yani olağanüstü bir dribling attı lan. Şunu ligde yapabilecek bir tane oyuncu bilmiyorum ben de.
İlk driblingi çok iyiydi, ikinci de çok açtı.
İkinciyi çok açtı, gereksiz açtı.
Şurada sıyırdı, vurmadı.
Bir daha geldi. Bir daha bassan şurada. Olsun.
Şükür ya, vallahi bitti ya şu maç ya.
Geliyor, geliyor. Alemin kralı geliyor, geliyor. Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin. Evet, maç bitti. Yani sakin bir galibiyet oldu. Ankaragücü ikinci yarıda varla yok arasında bir şeydi. Ama e, şimdi ben yorumları görüyorum. Emre Belözoğlu zaten maçı sattı bize arkadaşlar. Biz kazanmadık, hak etmedik yani. Bize satmıştır yüzde yüz yani bu. Ee, ben takımımdan çok memnunum. Oyun olarak çok iyi de. Ya birazcık gevşeklik mi hissediyorum? Şu son vuruşlarda artık vurun gömün. Ben şunu anladım bir de. Bizim Dzeko gol atınca zaten biz farka gidiyoruz. Atamayınca da bir farkla falan zar zor yeniyoruz. Böyle bir şey var. Önemli olan üç puan. Yani çok kasılmadım. Rahat bir galibiyet oldu bizim için. Teşekkürler Fenerbahçe'm. Dolu dizgin gidiyoruz. Artı üç şimdi, şimdi Galatasaray'ı bekleyeceğiz yarın. Sungur, senin yorumun nedir?
Onur ve sevgili arkadaşlar, bu sezon içerisinde Fenerbahçe'nin en sıkıcı izlediğim ikinci yarısıydı. İnanılmaz sıkıcıydı. Uykum geldi. Fenerbahçe ikinci yarı yüksek pas oranlarıyla oyunu soğuttu. Gitmedi. Bulduğu pozisyonlar vardı, birkaç tane atamadı. Son doksan artı birde iki pozisyon birden kaçtı. Batshuayi ve Emre Mor. Onun dışında öyle bir ikinci yarı Fenerbahçe yüklenmedi. Ankaragücü de çok güzel oynamadı. Yani sen on beş milyon eder misin Cengiz diyorum. Bir de senin dediğin yere dokunacağım. Emre Belözoğlu mu? Emre Beleşoğlu mu? Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar hani diyecek ya Emre Belözoğlu sattı falan.
O nasıl bir laf lan?
Hani işte Emre Belözoğlu mu, Emre Beleşoğlu mu? Ben Fenerbahçe oynayıp kazandığını, Emre Belözoğlu'nun da maç sattığını düşünmüyorum.
Ya biz zaten şu anda on dokuzuncu galibiyetimizi aldık yanılmıyorsam. Bu on dokuz galibiyetin rakipler hep bize yatmış kanka. Satmış maçları. Öyle diyorlar. Vardır bir bildikleri herhalde ki.
Yani ben bu sezon Fenerbahçe'nin çoğu maçını izledim. Hiç öyle bir şey almadım. O zaman Galatasaray'a da satıyorlar yani, ne diyeyim. Onlar da ayrı puan. Onlar da herkesi yeniyor. Böyle mi? Yani ben o taraftarlara karşıyım. Katılmıyorum. Yani güzel galibiyetti. Fenerbahçe ve Fenerbahçelileri camiayı tebrik ederim. Hak edilmiş bir üç puan. Lider geldiniz, lider gidiyorsunuz.
Arkadaşlar maşallah Fenerbahçe demeye devam ediyoruz. Videoları beğenmeye devam ediyoruz. Kanal, kanala abone olmayı mutlaka unutmuyoruz. Haftaya Antalya maçı var. Fenerbahçeli kardeşlerimi yine burada bekliyorum. Hep beraber bu sene şampiyonluğu birlikte kutlayacağız inşallah. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.